Ebu Hanife'nin meclisine gelen biri şöyle bir sual sordu. Hamile bir kadın doğum sırasında vefat etti. Onu yıkamak üzere tahtın üzerine koyduklarında karnındaki çocuğun yaşadığı anlaşıldı. Bu kadın böylece defnedilecek mi yoksa bekletilecek mi? Mecliste hazır bulunanlar birbirlerine bakıştılar. Bazıları bu kadın defnedilemez ancak bekletilir. Ola ki bekleme sırasında çocuk dünyaya gelebilir dediler. Bazıları da cenaze bekletilmez. Efendimizin hadisi vardır. Cenazenizi bir an önce toprağa verin buyurdu dediler. Böyle söylenmesine rağmen yine de gözler Ebu Hanife Hazretlerindeydi. O söylenenleri dikkatle dinledikten sonra fikrini açıkladı. Bu cenaze ne defnedilir ne de çocuğun doğması için bekletilir. Dinleyenler şaşırdılar. Ne yapılır öyleyse? Bu hamile kadının karnı ameliyatla açılır, çocuğu alınır, sonra defnedilir. Dinleyenler hep birden bu görüşe iştirak ettiler. Doktor geldi. Hamile kadının karnı yarılıp çocuk sağ olarak çıkarıldı. Sonra defnedildi, çocuk bakıma alındı. Daha sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu çocuk büyüdü, sıhhatli ve akıllı bir çocuk olup Ebu Hanife'nin ilminden, irşadından istifade etti. Ebu Hanife'nin gösterdiği fıkhi çare ile hayata gelişinden dolayı halk ona Ebu Hanife'nin oğlu adını takmıştı.